Efendim merhaba. Kariyer Rehberi'ne hoş geldiniz. Kariyer Rehberi'nde bugün çok değerli bir konuğum var. KAGİDER Başkanı, hemen uzatılmış haliyle de söylemem lazım. Türkiye Kadın Girişimcileri Derneği Başkanı Sayın Gülseren Onanç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yaprak.
Kar- Kariyer Rehberi e, bu sefer de e, kadın girişimcilere şöyle dönmek istedi. Kadın girişimcilerin de sesi, gözü kulağı olarak Türkiye'de ne kadar kadın girişimci var belli mi bunun rakamı?
seksen bine yakın olduğunu düşünüyoruz.
seksen bine yakın.
Evet, yani bir envanterimiz yok elimizde ama e, TOBB'un, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin kayıtlı rakamlarına baktığımızda hani daha çok e, his, kadın hissedar e, oranına baktığımızda bu aşağı yukarı seksen bin rakamını buluyoruz.
Peki ne olmalı? Biliyorum ki KAGİDER hiçbir zaman bu rakamlardan memnun değil. Ben de kadın olarak memnun değilim.
Size ben şimdi söylesem oranı siz de memnun olmayacaksınız.
<laughs>
E, seksen bin e, toplam bir milyon üç yüz bin e, TOBB'a, yani herhangi bir odaya ve borsaya kayıtlı işletme var. E, bu yaklaşık toplam rakamın yüzde altısı gibi bir rakam.
Yüzde altısı.
Evet, yani yüz işletmenin altısı sadece kadınlar tarafından kurulmuş veya büyük bir çoğunluğu hissesine sahip. Bu oran e, Avrupa'da yüzde yirmi beşlerin üstünde, Amerika'da yüzde kırkların üstünde.
Neden cesaret edemiyoruz? Böyle sormam doğru mu acaba, yoksa kendi kendimize haksızlık mı ediyorum?
Yo yo, e, cesaret elbette bunun çok önemli bir değişkeni. Neden cesur kadınlar yetiştiremiyoruz belki de ilk önce sormamız gereken bir şey. Çünkü cesaret de e, bize verilen bütün değer yargılarının içerisinde aldığımız ya da alamadığımız bir özellik.
Ama yani unutmayın sözünüzü ama yetiştiremiyoruz derken sanki biz hani e, onlar olmuyormuş gibi, sistem de buna pek müsait değil, değil mi?
İşte evet, onu söyleyeyim.
Yani aslında
Sistem, aile, değer yargıları, e, bütün bunlar e, kadın ve erkek aslında e, daha cesur, e, risk alabilen, e, geleceği öngörebilen, hayal edebilen, e, biraz sıra dışı düşünen bireylerin yetişmesi gerekiyor ki daha çok e, girişimci olabilsin bir toplum içinde.
olması lazım. Ben şöyle şimdi programa çıkmadan önce sizin geçmişteki röportajlarınızdan birazcık karıştırdım neler söylemişsiniz diye. Kadınların, hani kadın girişimcinin aslında e, cesur olduğunu söylemişsiniz. Hani onlar zaten bu adımı atanlar, onlar cesur.
Evet.
Onlarla da ilgili enteresan gözlemlerinizi de aslında paylaşmışsınız. Cesur oluyorlar. Ee, belki şimdi birazcık onlardan söz etmek istiyorum. Ortak paydaları nedir bu? Hani o cesareti gösterenlerin?
Ee, bir kere kendilerine güveniyorlar ve kendilerinin yetkinliklerine güveniyorlar. Ee, normalde e, kadınla erkek girişimci arasında gördüğümüz en önemli fark e, ki girişimci de ille de olmak zorunda değildir. E, girişimci bir fırsatı gördüğünde bu yetkinlik kendisinde yoksa bile birilerinden alıp o fikri e, o, o kaynaklarla, bu hem insan kaynağıdır hem de e, bir e, finansal kaynaklardır.
Evet.
Bunları birleştirip uzun süreli e, değer katabilen ve uzun süreli bir değer üreten işletmeyi hayata geçirendir aslında.
Evet.
Kadınlar daha çok kendi yetkinlikleri üzerine kuruyorlar bütün e, gelecekteki işletmelerini. Eğer iyi bir e, gazeteci ise belirli bir süre sonra işte halkla ilişkiler işleri e, kur, kendi ajansını kurabiliyor.
Çıkıyor, kendi ajansını kuruyor.
Veya iyi bir insan kaynakları ise e, çıkıyor daha sonra insan kaynakları şirketi kuruyor. E, tasarımcıysa yine reklam ajansı içerisinde kuruyor.
Belli bir şey. Erkekler ne yapıyor?
E, erkeklerde profesyonel background'tan gelenler, bizim kadın girişimciler içinde profesyonel background'tan, yani bir iş içerisinde profesyonel çalışıp daha sonra girişimci olan kadınlar oranı yüksek.
Evet.
Özellikle büyük şehirlerde böyle. E, İstanbul e, yoğunluklu böyle. Erkeklerin de eğer profesyonel bir geçmişten gelmişse öyle ama Türkiye'deki bizim e, girişimci profilimizin fotoğrafı çekildiğinde şöyle bir manzara çıkıyor. E, yirmi beş ila otuz beş yaş arası, lise mezunu ve erkek. Böyle çizdiğimizde tabloyu zaten erkek e, hele herhangi bir meslek edinmeden de e, belki de bir mesleği olmadığı için e, girişimci olmaya zorlanıyor ve böylelikle e, bir işe e, giriyor.
Evet. Taban tabana zıtlar aslında gibi geliyor değil mi? Bir de bilmiyorum, e, hoşuma giden bir şey var. Belki onu söylersiniz demiştim ama söylemediğinize göre ben söyleyeyim. Bu ne kadar doğru. Kadın kendi yaptıklarını anlatıyormuş bu kadın girişimciler.
Hmm.
Erkeklerse başkalarının kendisine <laughs> neler yaptığını, hani böyle bakmışsınız ya bunların ortak paydası nedir acaba diye kadınları ve erkekleri girişimci olarak birbirinden e, farklı kılan.
Evet. Evet.
Kadınlar genellikle ne yapıyorlarsa değil mi onu böyle o kadarla söyleyip.
Evet. Şimdi birazdan galiba bağlanacağız. Biz biliyorsunuz son dört yıldır Türkiye'nin kadın girişimcisini seçiyoruz Garanti Bankası ile beraber.
Doğru. Evet.
Her sene artan oranda bize başvurular geliyor. Artık kendini göstermek isteyen, başarısını bizlerle paylaşmak isteyen kadın oranı artıyor.
Bir sürü kadın var.
Evet.
Bizim son e, jüri toplantılarımızda biz on beş tane kadınla görüşüyoruz. Şimdi hep istediğimizde aslında bize başarı hikayesini anlatırken hep yaptığı iş odaklı anlatmasını istiyoruz. Çünkü başarı aslında o işin nereye geldiğiydi. Elbette kendisi bizim için çok önemli. O olmasa zaten o iş oraya gelmez. Ama biz hep şeyden başlıyoruz. Hep kendisinin ne kadar büyük bir zorluğu atlatarak onu hayata geçiriyor olmasından ki doğru gerçekten e, olmaması için, o kadının girişimci olmaması için
Hikayeden. Önünde her türlü engel var aslında, öyle değil mi?
çok çok engel var. Evet yani
Her şeyden önce de ailesi var galiba. Yani çoğunlukla kadınların.
evet birinci e, aile, ailevi değerler onun ondan beklenmeyenler içerisinde aslında girişimci olması.
Evet.
E, beklenen şey evet iyi bir eğitim alması, evet iyi bir aile, o anne olması, eş olması, ileride iyi bir evlat olması, bunlar hep bekleniyor
İyi bir anne olması. Ama iyi bir iş kadını olması hiçbir zaman öyle bir rolü yok.
kadına. Ama iyi bir iş kadını da şöyle e, yani evet bir kariyeri olsa iyi olur, fena olmaz.
Ama bir yerde çalışsın, garantili ücreti olsun, sosyal sigortası olsun.
Ama risk alıp evet sabit bir geliri olursa iyi olur.
Ama kalkıp da kendini ateşlere atmasın galiba.
Kendini, ailenin birikimini, yani ailenin birikimi bir erkek için verilir de anne altınlarını, bileziklerini oğlu için verir de kızı için vermesi için bir neden bulamaz.
Ama bir kadına teslim edilemiyor. Bu ne kadar acı bir şey aslında, değil mi? Tabii siz aslında her sene bize böyle bunun tam tersini gösteren örnekler çıkartıyorsunuz. Birazdan bağlanacağız bir tanesine, hem de çok enteresan. Fakat e, bu kadınlar hakikaten böyle sizinle karşı karşıya diyaloglarında hep hikayeleriyle başlıyorlar, değil mi? Böyle bir hepsi için ayrı bir hikaye.
Evet, evet.
O toplantıların bir kısmına geldiğimde e, ödülleri alırken onları da görüyorum.
Evet, hep kişisel.
Orada da tutamıyorlar kendilerini.
Evet, sen görüyorsun.
E, orada da hikayelerini anlatıyorlar.
Evet, evet.
Peki erkekler sonuç mu? Nedir? Onlar ne anlatır anlattığında girişimci? Yani şunu başardım mı diyor yani. Aradaki fark nedir?
Erkek benim gördüğüm kadarıyla, biz tabii hiç erkeklerle bu, bu yakınlıkta şey yapmadık, görüşmedik ama erkek e, eğer bir hikaye anlatacaksa, hikaye anlatacaksa genellikle e, işinin büyüklüğü, kazandığı para, kar filan anlatıyor erkek.
Ve ne kadar başarılı olduğu belki.
Evet, hep iş odaklı oluyor aslında. Ama bir hikaye anlatacaksa onun hikayesi hep aslında e, ona ona verilmeyen e, destekler, ona atılan hani küçük kazıklar filan oluyor genellikle.
Peki telefon bağlantısına kadar şunu e, öğrenmek istiyorum. Ee, ama bu arada da telefon bağlantımızın hazır olduğunu hemen öğreniyorum. Hazır bu e, şey konuyu tartışırken Emel Balık ve Balık Ağı Limited şirketinin sahibi Emel Aksoy Gündemir konuğumuz. Ee, Emel Hanım, hattımızdasınız değil mi?
Evet.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, sağ olun.
Ee, biz, biz de çok iyiyiz.
Sizler nasılsınız?
Ee, sizi biz tabii ki bu balık ağı üretimiyle tanıyoruz. Siz Kagider'in ikinci yarışmasının yanılmıyorsam birincisisiniz.
Evet.
Ee, sizi reklamlarda da gördüğümüz için daha yakından da tanıyoruz.
Evet.
Ee, çok kısa kendinizi, hani o hikayelerden söz ettik ama çok kısa bir anlatabilir misiniz kendinizi?
Hı hı.
Siz nasıl başladınız balık ağına?
Ee, Ben çok küçük yaşlarda başladım. Ee, Ortaokul dönemlerimde e, babam balıkçı balıkçıydı e, kendisi. Ee, Onun sonrasında su ürünleri sektörünün de e, Türkiye'ye gelmesiyle birlikte annemle birlikte evde ağ yaparak başladık.
Evet, bu üniversiteye kadar devam etti yanılmıyorsam.
Evet evet, üniversiteye kadar devam etti.
Ee,
Ee, daha sonrasında e, üniversite dönemlerinde e, su ürünleri bölümünü zaten kazandım.
bugün
Su ürünleri de okuyunca profesyonel hayata geçmiş oldum ondan sonra.
Emel Hanım, bugün kaç kişi çalışıyor yanınızda?
Ee, bugün otuz kişi çalışıyor ama çok kısa bir süre sonra bizim Norveç'te bir firmayla ortaklığımız oldu. Ee, onun sonrasında bu sayı elli altmış kişiye ulaşacak. Çok kısa süre sonra, evet.
elli altmış kişiye. Ne, nedir bu kısa süre, onu söyler misiniz bize?
Bir yıllık gibi bir süre.
Peki şirketinizin geçmişi ne kadar?
Benim on altıncı senem sektörde.
on altıncı seneniz.
Evet.
Ee, hemen lütfen hatta kalın. Ben bu arada e, Gülseren Hanım'a şunu sormak istiyorum. En fazla kadın girişimiyle ilgili e, aldığım benim tepki ya da eleştiri kadın girişimlerinin uzun süreli ya da sürdürülebilir olmaması. on altı yıllık bir girişimci var hattımızda ama bu konuda sizin fikriniz ne?
Tabii. E, doğru, ilk girerken kadınlar çok duygusal, e, işte kendi yetkinliğine, kendine güvenip e, bir boşluk olduğunu da inanıp öyle e, atlıyorlar diyelim denize. Halbuki bizim mesela verdiğimiz e, kadın girişimci eğitim programlarının ilk e, aşaması hep iyi bir iş planı yapmaktır, iyi bir fizibilite yapmaktır.
İş planı.
Uzun dönemli e, belirli bir e, işe perspektif olarak bakmaktır.
Emel Hanım'ı niye seçmiştiniz? İyi bir iş planı olduğu için mi? Bilmiyorum, o da bize katılır belki.
<laughs> Merhaba Emel Hanım.
Merhaba Gülseren Hanım, nasılsınız?
Sağ olun. E, biz Biz Emel Hanım'ı çok iyi bir girişimci olduğu
Sizi niye seçmişlerdi Emel Hanım?
Evet.
için e, seçmiştik. O onda e, bir kere herhalde ailesinden de gelen e, işe olan, hem denize, deniz su ürünlerine olan yaklaşımı, bilgisi, E, ve bunu bir e, işe çeviriyor olması, sürdürülebilir bir işe e, çeviriyor olması aslında çok önemliydi bizim için. E, işini seviyor olması, e, yarattığı e, bu katma değeri birileriyle paylaşıyor olması önemliydi. E, elbette bu kadar süredir var, o, e, yani on altı yıl, biz, biz on dördüncü yılındaymışız demek ki bizle beraber olduğunda.
Evet.
Bir de o zamanlarda işte bu yabancı firmayla görüşmelerini başlatmıştı.
Bu yabancı firmanın ötesinde Hollanda ve Norveç'e zaten değil mi? İki ülkeye de şu anda ihracatınız var Emel Hanım.
Evet, evet ihracatlarımız oluyor. Bu ortaklıktan sonra e, yurt dışına daha çok ihracat yapmayı düşünüyoruz farklı ülkelere de.
Peki e, duygusallık bizim e, Gülseren Hanım'la konuşmamızda geçen e, aslında kelimelerden bir tanesi. Özellikle kadın girişimi derken siz kendinizi ne kadar duygusal ya da ne kadar az duygusal tanımlarsınız? Ya da bunun aslında başarınızdaki önemini siz belki bizim için tanımlayabilirsiniz.
E, duygusallık sanıyorum her <laughs> bayanda olduğu kadar bende de var. Bu yapımızda var, bayanların yapısında. E, ama iş hayatında e, hani duyguyla mantığı çok fazla karıştırmak e, çok doğru olmuyor. E, zararını görebiliyorsunuz. E, o yüzden de onun ikisini çok ayırt etmeye çalışıyorum ben. E, fakat e, belli noktalarda da birbirine karıştığı oluyor.
Pe- peki.
Zorluklar yaşattığı dönemler oluyor.
O da, o da hayatın bir parçası. E, sizinle e, şunu öğrenmek istiyorum.
Evet, on, ona engel olamıyorsunuz. Pardon.
E, sürdür, bugüne kadar sürdürülebilir bir e, başarı izlemişiz. Bundan sonraki e, finansal hedeflerinizle ilgili son bir cümle sizden alabilir miyim acaba?
Ben öncelikle biraz önce Gülseren Hanım'ın söylediklerine bir e, katkı daha yapmak istiyorum. Benim bu yarışmada e, sanıyorum e, seçilmenin en büyük etkenlerinde etkenlerinden bir tanesi de erkek egemen bir sektörde kadın olabilmekti. E, şu anda hala e, benim sektörümde, benim konumumda böyle bir işletme sahibi bayan yok. Ee, Türkiye'de yok, yurt dışında çalıştığım firmalarda, görüştüğüm firmalarda da onların da bilgilerini alıyorum. Oralarda da yok. Yani bu,
Ne güzel. E, siz beş beş fabrika, Türkiye'deki beş e, fabrikadan eğer benim bilgilerim doğruysa ikisinin sahibisiniz bugün, değil mi?
evet, iki tane fabrikamız var.
E, sizi çok tebrik ediyoruz e, ve e, umuyorum daha ilerleyen zamanlarda sizinle daha uzun sohbet etme fırsatımız olacak ama zamanımız bu taraf.
Ee, burada teşekkür ederim.